Gerçekten güzel bir galibiyet. Seda beşte dört yapıyor. Ardahan üçte iki yapıyor. Ogeday ikide iki yapıyor. Genel olarak takım başarılıydı. Tabii ki problemsiz tartışmasız Survivor'da oyun mu geçer? Geçmez. Dün efendim özür diliyoruz sizden, kar muhalefeti nedeniyle yayınımız olmadı ama tabii ki dünkü konuları, Berkan'la Batuhan arasındaki konuları bugün ince ince değerlendireceğiz. <laughs> Bakalım nasıl olacak? Masa karışacak gibi hissediyorum. Hemen sevgili Murat Özarı'ya veriyorum. Murat abicim, ama cekete bakar mısın?
Çok şıksın Murat abi gerçekten.
Cekete bakar mısınız?
Çok teşekkür ediyorum sevgili Furkan Dede.
Böyle bir şey yok. Bir Michael Jackson havasındasın.
Evet.
Yani hani yal-
Evet.
Bugün kendimi çok genç hissediyorum.
Yalkın'dan müzik isteyeceğim sanki, bir dans.
Çok genç
Evet, evet
Evet ya, bir
hissediyorum.
çok güzel olur. Murat abi yapar.
müzik, bir müzik gelsin ya. Ben hepsini izlerken müzik izliyorum.
Programın sonunda belki yaparız.
O yürüyüşü yapar biliyor musun?
Şimdi bir, bir başlayalım da şöyle.
Ee, tamam o zaman sonuna doğru, sonuna doğru bir son, sonuna doğru, evet.
Evet, evet, evet. Şimdi sevgili Furkan Dede, bu gece gönüllüler adeta fırtına gibi esti. Fırtına gibi eserken gönüllüler ve ödül oyununu kazanırken gönüllüler, başrollerde gönüllülerin kadınları vardı. Başrolde gönüllülerin kadınları vardı ve gönüllülerin kadınları bu gece rakiplerini adeta sürklase ettiler ve inanılmaz bir başarıya imza attılar. Ve gönüllerin kadınlarına baktığımız zaman Seda önderliğinde bugün beşte dört yapan bir Seda var. Seda yine her zaman olduğu gibi yıldız olduğunu bir kez daha kanıtladı ve beşte dört yapan Seda önderliğinde gönüllerin kadınları fırtına gibi esti. Seda'ya kimler eşlik ediyor? Seda, Sude, Yağmur ve Nisa. Seda, Sude ve Yağmur üçlüsü vardı ve Nisa gibi inanılmaz bir transfer bu takımın gücüne güç kattı kadınlarda ve şu anda durdurulamaz dozer gibiler. Yani hani belediyeden, oranın belediyesinden beş altı tane yirmi tane dozer gelse bu kadınları durduracak gibi değil yani. Esiyorlar, esiyorlar, esiyorlar. Nisa'nın gelmesi de bu üçlüye öyle bir güç verdi ki bunları kimse durduramıyor. Ve öyle iyi anlaşıyorlar ki o kadar güzel aralarında bir diyalog, o kadar güzel bir sevgi var ki bunlar da görüntülere de yansıyor. Şimdi bakalım. Ben arkadaşlardan üç tane görüntü istedim. Bu üç görüntüyü arkadaşlar ardı ardına getirsinler. Bir tanesi Seda ve Nisa arasındaki... Ha, şimdi ince şu gelsin. Bak şu dörtlüye bakın. Bakın şu dörtlü, şu sarılmaya, şu aralarındaki güzelliğe, bu dörtlü.
Seda, Yağmur, Sude, Nisa.
Yani biz takımız diyorlar.
Vay vay vay.
Bizim aramızda büyük bir sevgi var diyorlar. Ve Seda ablaları önderliğinde öylesine güzel kenetlenmişler ki işte bu görüntü en güzel örneği. Bir görüntü daha var.
Hemen gelsin <clears throat> diğer görüntümüzde.
Bir görüntü daha var. İşte burada Nisa ve Seda. Nisa ile Seda arasındaki bu güzel diyalog, o diğer iki kadın da gelmişler. Sude ve Yağmur. Yine burada güzel bir görüntü. Bir görüntü daha, işte bu halay çekme.
İşte bir takımın, bir takımın birlik ve beraberlik içerisinde olduğu zaman ne kadar başarılı olacağının en güzel örneği bu görüntülerdir. Diğer takıma baktığımız zaman, kadınlara baktığımız zaman da orada çok aslar var. Top yarışmacılar var. Örneğin Nagihan var kadınlarda.
Tabii.
Örneğin Merve var. Tabii. Örneğin Birsen var. Örneğin Elif var. Bunların hepsi top yarışmacılar. Ama ve lakin top olmak çok önemli değil. Bir takıma on bir tane Messi koyarsan o takımdan başarılı bekleyemezsin. on bir tane Maradona koyarsan o takımdan da başarılı bekleyemezsin. on bir tane Ronaldo koysan o takımdan da başarılı bekleyemezsin.
Şimdi bir şey sorabilir miyim Murat?
Takım olmak, takım oyunu olmak, herkesin bir görevi var.
Evet.
Burada bu kadar as yarışmacı var ama takım olamıyor kadınlarda.
Yani şu, şu görüntüleri biz ünlülerde göremeyecek miyiz?
Evet.
Daha demin halay çektikleri görüntüleri alabilir miyiz? Şimdi biz bu kadınların halay çekişini ünlülerde göremeyecek miyiz Sayın Murat Özer?
Evet. Bu kadınların halay çekişini bence göremeyeceksiniz. Neden dersen, ego var hepsinde. Ünlülerin kadınlarında hepsi. Dikkat edersen birbirleriyle konuşurlarken birbirlerinin suratlarına bile şöyle tam olarak bakmadan konuşuyorlar. Benim çok dikkatimi çekiyor. Yani bir sıcaklık. Yani ünlülerin kadınlarında sanki böyle birbirlerine karşı bir böyle kıskançlık mı diyeyim.
Bir samimiyet.
Daha önce bir atletler ya hepsi.
Evet.
Acaba hani o mu beni geçti? O mu daha üstten atladı? O mu daha alttan girdi filan, böyle yılların vermiş olduğu sanki bir şeyler hissediyorum ben. Ama diğer takımda bu yok. Diğer takımda hepsi mütevazı ve birbirlerine karşı inanılmaz bir konuşurken bile o sevgiyi hissediyorsun, o elektriği alabiliyorsun. Ama diğer kadınlarda mesela biri konuşurken konuşuyor ama aslında böyle böyle içinden böyle çok böyle bir sevgi konuşması olmuyor yani, böyle konuşmak için konuşuyorlar birbirlerinde. Bu da takım oyunu olmaya yansıyor. Takım oyunu olacaksan birbirini seveceksin, birbirine kenetleneceksin. Bu görüntüleri yansıtacaksın. Bu görüntüler de başarıyı getiriyor.
Evet sevgili Hanzade.
Evet Furkan'cığım, gerçekten gönüllü kadınları çok başarılıydı bugün. Ama tabii Murat abiden fikirler olarak ayrıldığım noktalar yok değil. Ee, ben Seda'yı başrol olarak al, adlandıramıyorum bu akşam. Hepsi birer başroldü bence. Seda, Yağmur, Nisa, Sude. Çünkü bugünkü bir takım oyunuydu. Ee, ve en az atışı yapan kadar asıl oraya getirilen, getiren yarışmacıların da çok büyük katkısı vardı. Dolayısıyla mesela Nisa'nın kaybettiği sayılardan birini Nisa'ya yazmam bile. Hani çünkü gelemedi bile zaten finale. Dolayısıyla e, her sayı alındığında oradaki üç kişinin başarısıydı bu. Dolayısıyla ben bütün kadınlarını, gönüllü kadınlarını tebrik ediyorum buradan ayrı ayrı.
Evet.
Hepsi benim için başroldü bu akşam. Ee,
Seda'nın bir farklılığı yoktu diyorsun yani.
yok yani tabii ki daha fazla sayı aldı. Seda dört sayı aldı, diğer kızlar ikişer sayı aldı. Seda çok çok başarılıydı ama diğer kızlar da en az onun kadar başarılıydı. Çünkü e, dediğim gibi üçlü çıktılar oyuna.
Evet.
Çok güzel tablolar izledik. İnşallah böyle devam eder ama e, sezgilerim biraz Nisa'nın rol çalacağı rolün e, yönünde.
Seda'dan mı?
Biraz evet.
Seda'dan rol çalacak diyor sevgili Hanzade. Evet Semih'ciğim, oyunu nasıl değerlendirirsin?
E, gönüllü takımının kadınlarını demeyeyim de gönül takımını Tebrik ediyorum. Fakat eee, Murat abi halaya vurgu yaptı ve oradaki sinerjiye vurgu yaptı. Orası kazandığı için şu an halay çekiyor. Yarın bir dokunulmazlık kaybederlerse o halayları ben görmeyeceğimizi söyleyebilirim. Artı ünlü takımı neden bu aralar bu kadar dağıldı? Çünkü Adem, Sema ve Aycan yok. Hı hı. Çok önemli etken. Artı onlar y- yok. Bir de gönüllere Nisa geldi. Şimdi burada bir dengeler şaştı.
Tabii.
Sema dediğimiz isim çok önemli bir isim. Ama Sema yok. Aycan da öyle önemli bir isim. İki tane yıldız kadın e, yarışmacıları yok. E, Adem Bey'i zaten söylemeye gerek yok. Ama bu arkadaşlarımız tabii ki şu an e, döndükleri zaman, zaman nasıl form tutacaklar onu da bilmiyorum. Çünkü bir süre geçiyor. Arkadaşlarımız ısınıyor. Belirli bir takım <clears throat> yol kat ettiler. Ama bu saydığımız isimler de tecrübeli isimler. Nisa gibi hemen adapte olacaklardır diye düşünüyorum. Burada tabii ki Seda'yı tebrik etmek gerekiyor. Ardahan bence bugün çok iyiydi. Ogeday yine zaten şov yaptı. Nisa atışlarda çok fark yarattı. Sude de öyle. Karşıda da Batuhan'la Batuhan iyiydi. Parviz zaten iyiydi. Barış da e, karşı takımın, yani ünlü takımının iyi yarışmacılarındandı.